Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Lemon Box oynayacağız. Her zamanki gibi. Dün video atmıştım. Biriktirdim. Şöyle alalım pası da ve yetmiş dört. Şu an hiçbir şey yok. Hiçbir karakter. Kostüm falan aldım ama onlardan bir şey olmaz. Önce ilk karakteri de alalım. Dynamike. Ve diğer Dynamike de geliyor. Ve başlayalım şimdi. Ha, üç yazdı. Direktman. Oha, Süper Ender geldi. Tamam, devam açmaya. Devam devam. Süper Ender direkt, direkt, direkt geldi. Oha. Çok iyi. Destansı falan var. Sonra çıkmıştı. Önce Ender çıkarmıştım diye hatırlıyorum. Ne çıktı? Poco. Yani bu normal. Tamam, bu normal. Şöyle devam. Açıyoruz. Hiçbir şey çıkmıyor. Her zamanki gibi. Şöyle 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 şöyle. Çıkmıyor. Bir şey çık. Mega kutumu açtım ben. Aynen, mega kutu açtım. Sağ sol açtığım için kafam karışıyor. Güç puanı. Kutu kutu. Ha, evet, Lou'ya geldik. O kadar hızlı açıyorum ki. Tamam, hemen şurada. Çıkmadı. Şuradan al. Ya dört ya. Üf. Neyse, alalım hemen. Ve Lou. Hadi efsanevi çıksın. Efsanevi. Efsanevi beraber. beş yazdı. altı çıkmadı. Ve şimdi bir sürü görev var. Görevleri göreceğiz. Ya El Primo. Mega kutuya geldik. Şuradakileri açacağım. Öyle daha iyi. Şöyle şöyle. Ha. Şimdi açayım. Çık. Çıkmadı. Taktik falan yokmuş. on altı veriyor ve beş devam. Sürekli beş çıkıyor. Hiç altı yazmadı şu an. beş. Neden altı yazmıyorsun? altı yaz. altı altı. Geleceğim mi, gelmedi. Üf. Şöyle devam. Devam. Devam devam devam.
Ya hala mı çıkmıyor? En azından bir altı verebilirsin artık. Hadi. Hadi. Başarabiliriz. Çıkacak. O karakteri çıkaracağım ben. Bir tane karakter çıkarmalıyım. Hala çıkmıyor. Bu ne? Sürekli elmas alıyorum. Açmaya devam. Hala bir şey çıkmıyor. Altı ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Ee, ben bunun için mi bekledim bir saat? Devam, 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 devam. Mega kutu. Evet, Süper King Lou'yu da aldık. Ve mega kutudan her zamanki gibi beş yazıyor ve beş yüz elması da aldık. Ve şuradaki görevleri alalım. Ve şimdi buradan açmaya başlayalım. Açıyoruz. Açıyoruz. altı yazdı. Ne çıktı? Ne çıktı? Ya o zaman efsanevi vereceksin kutu. Kutu kutu. Aha altı yazdı. Ne çıktı? Ne çıktı? Oo, iyi iyi iyi. Çok iyi. Devam edelim açmaya ve görevi tamamladık. iki bin elmas harcadık. Şu an toplamda kaç elmas harcadık bilmiyorum. Başta sekiz bin, herhalde on bin falan harcadık diye düşünüyorum. on bin elmas. Ve her zamanki gibi beş yazıyor ama enderler bitti. Süper Ender çıkmadı. Aynen, Süper Ender şu an hiç çıkmadı. üç yüz elli. Şuradan da yüz yirmi. Bir şeyler çık, bir şeyler çık, bir şeyler çık. Bu videoda çok şey çıkaramayacağım. Efsanevi çıkmadı. altı altı altı. Jik, evet. Efsanevi gelmiyor. Süper Ender ve altı yazdı. Ne çıktı? Rico. Süper Ender gelince birkaç kutu açtıktan sonra altı yazıyor. Süper Ender kötü olduğun için herhalde. Görev tamamlamadım. Yanında da kutu birikiyor. Hala beş yazıyor. Çıkmadı hala.
Hala çıkmadı. beş hala çıkmadı. Eyvah hadi. Kaç? beş yüz iyi. Çok iyi. Tamam. O para da var. Paralarla da uy. on iki binden fazla elmas harcayacağız. Güzel, devam devam devam. Ve şöyle dört ne çıktı? Carl. Neden çıktın? Kötü Carl. Kötü. Neyse şimdi. O mega kutu var bedava. Evet, bir şey çıkmadı ondan da. Alalım şöyle. Sonra şu üç yüz altmış. bin üç yüz elmas var. Tamam, daha devam. Daha devam. Böyle böyle. dört mü? beş çıkacakken olacak o zaman. Aynen beş yazarsa çıkacak. Aa, ne çıktı ne çıktı ne çıktı? Frank. Güzel. Artık altı yazacak. dört yok, beş yazması lazım. Karakter çıkması için on iki karakter çıkmış. Bir beş hadi, bir beş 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 ver mega kutu. beş. Hadi. Orana bakalım. Süper Ender daha bitmemiş. Hayda. Eyvah, son bir hak. Kaç çıkıyor? yirmi. Son kutu. Çıkmadı. Aa, hayır, daha paramız var. Paralarla çok fazla dayanamayacağız. yüz yetmiş elmas aldım. Son mega kutu mu? Evet. Ne? Hayır. Bitti galiba. Galiba aynen bitti. on iki karakter. Pek güzel şeyler çıkmadı ya. Neden? Bonus var. Bu bonusları da harcayalım. Şöyle evet. Buradan bedava elmas kazanıyoruz. Tamam. Hala var. Son bir tane alırsam. Evet. dört. Hayır. Olmadı. Büyük kutu açayım. Şöyle.
Şöyle. Mega kutumu açsam büyük kutumu. Belli değil. Şans var evet. Şuradan hemen otuz elmas. Oha, mini kutu açtım yanlışlıkla. Ve tamam, videomuzun sonuna geliyoruz. Aa, bu görevleri görmedim. Ve videomuz hala bitmiyor. Devam. beş yazdıracağız. Biz yaz beş yazması lazım. Hayır. Son umut. Hala umudumuz olmadı. Ay var yani umut hala. Çıkmadı. Ay. Ama güzel on üç karakter. on ikiden fazla bir düzene. Buradan hiçbir şey kalmamış. Geçen videoda bayağı çıkardık ya. Neden bu sefer çıkmadı? Şu muydu? Aynen o. Büyük ihtimalle bu olmalı. Aynen bu. Aa, buna on iki karakter çıkmış. Evet, Spike çıktığını çok iyi hatırlıyorum. Oo, Rico çıkmamış. Jackie de çıkmamış. Oha, nasıl bu çıktı? Spike. Bu. Şu. İyi. Bir sürü yorum geldi. Dünkü yaptığım videoda o yorumlara bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle. Bu, bu yorumlar like atıyorum yorum yazan herkese ve diğer yorumlara da bakalım. Ve arkadaşlar bu da diğer yorumlar. Böyle. Bu yorum yazan herkese teşekkür ederim. Ve dediğim gibi her zaman like atacağım. Yorum yazarsanız. Fakat geç olabilir. Bazen geç atabiliyorum. Ama atıyorum herkese. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Şöyle. Like atmayı ve yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hoşça kalın.